Evet. Mart ayından beri düğün sektörü durmuş durumda. Salonlar çalışmıyor, düğünler yapılamıyor. Tabii düğünler yapılamayınca gelinlik, damatlık ya da çeyiz satışı yapan mağazaların işleri de durdu. Dolayısıyla aylardır iş yapamayan esnaf bugün Duisburg'da Marxloh'da gösteri yapıyor. Seslerini duyurmaya çalışıyorlar. Gördüğünüz gibi. Sessiz yürüyorlar ama en azından dertlerini dinleyecek insanların olabileceğini düşünüyorlar. Evet.
Hiç böyle formanı yaşamamıştım.
Temel Bey, size de çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz desteklerden dolayı. Bir kısa iki cümle de sizden alabilir miyiz?